Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki ipli bir model göstereceğim. İpim gene Alize Diva. Güzel bir model olacak arkadaşlar. Hazırsak modelimizin yapımına geçebiliriz. İlk olarak zincir çekiyoruz. Arkadaşlar zaten bütün modellerde olduğu gibi bunlarda da zincir çekerek başlıyoruz. Ben çok fazla zincir çekmeyeceğim. Şöyle on beş tane çeksem yeterli. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Aslında çok kısa oldu. Bir on altı olsun <laughs> bari. Neyse arkadaşlar, şimdi modelimizin yapımına geçelim. Zaten model göstereceğiz. Çok uzun olmasına gerek yok. Evet, ilk olarak birinci ilmeğe batmıyoruz. Onu batılı halde çünkü. Olabildiğince zincirlerinizi gevşek çekin. Yoksa benim gibi zorlanırsınız girmesi için. Bütün ilmeklere sırayla batıyoruz. Zincirlere yani ilmek olarak çıkarıyoruz bakın. Hepsine sıra sıra batacağız arkadaşlar. Zincirlerinizi gevşek çekin diye bu açıdan diyorum. Tığ biraz kalın bir tığ kafası gördüğünüz gibi. Evet, bakalım kaç ilmeğim olmuş benim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Evet, on altı zincir çekmiştik. Gördüğünüz gibi on altı ilmek oluyor. Şimdi ilk olarak birden çıkıyoruz. Daha sonra iki, iki olarak sona kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, son iki tane bırakınca burada şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Şimdi diğer rengimize geçelim arkadaşlar. Diğer rengimize geçerken buradan ilk önce bir düğüm atıyoruz.
Düğümü sona kadar getiriyoruz. Şimdi elimizi mor rengimizi sardık arkadaşlar. Şöyle arkaya alalım bunu. Evet, şimdi bu son ikiden bu rengi çıkarıyoruz. Çıkardık arkadaşlar. Evet. Şimdi bu renkle devam edeceğiz. Tığımızı sarıyoruz. Bakın şu birinci batmıyoruz. Hemen ikisinin arasından şu şekilde bakın. Geçiriyoruz. İlmek alıyoruz. Tığımızı sarıyoruz arkadaşlar. Bakın şu ikisinin arasından geçiriyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Bakın şu ikisinin arasından geçiriyoruz. Tığımızı sarıyoruz. İkisinin arasından geçiriyoruz. Sarıyoruz tığımızı. Bu şekilde ilerliyoruz sona kadar arkadaşlar. Evet, sonuncuda da şöyle çift sağlam bir şekilde batıyoruz. Evet, sayalım kaç ilmeğimiz var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bakın ilmek sayımız hala altı. Aynı on altı ile başladık. on altı ile devam edeceğiz. Yani arada ilmek kaçırmamaya ya da ilmek çoğaltmamaya dikkat edelim. Şimdi ilk olarak bir, daha sonra iki olmak üzere sıra sıra çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın iki iki çıkıyoruz şu an. Evet. Sıra sıra çıkacağız sona kadar iki olarak şöyle geleceğiz. Evet. Şimdi bu son ikiye geldiğimizde ise diğer rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Mor rengimizi arkaya attık. Aradan bu diğer rengimizi geçiriyoruz. Sarıyoruz arkadaşlar. Bakın gene aynı şekilde biri atlıyoruz. Şu iki ilmekten geçiriyoruz. Sarıyoruz tığımızı. Şöyle iki ilmekten geçiriyoruz. Sarıyoruz. Bakın şu şekilde iki ilmekten geçiriyoruz. Sarıyoruz. Bakın şu iki ilmekten geçiriyoruz. Bu şekilde sona kadar geliyoruz arkadaşlar. Bakın şu iki ilmekten Zaten o kendisini gösteriyor. Hangi iki ilmekten çıkacağımız gayet belli oluyor. Burada ise söylediğim gibi çift bir şekilde yani çıkıyoruz. Evet, aynı şekilde bakın yine on altı ilmeğim var. Yine ilk olarak tek çıkıyorum. Daha sonra iki, şöyle iki, iki şekilde sona kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu iki ipin uyumu güzel oldu. İkisi birbirine çok yakıştı. Bakın. Şimdi bu rengimizi alıyoruz arkaya. Diğer rengimizi tekrar geçiriyoruz işleme. Evet. Yine aynı şekilde. Bakın ilk zinciri geçiyoruz. İki zin-, iki ilmekten geçiriyoruz, sarıyoruz. Bakın şöyle şu iki ilmekten geçiriyoruz. Oldukça yavaş yapıyorum arkadaşlar. Daha iyi görmemiz açısından. Evet, şimdi ise burada sağlam bir şekilde batıyoruz. Evet. Bakın yine aynı şekilde ilk tek, iki, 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 iki olarak çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın. Ben daha fazla göstermeyeceğim. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum bence anlamanız açısından. Çünkü basit bir model. Zaten belirli de her şeyi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.